Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhabalar Furkan Bey, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Furkan Bey, biraz sizleri tanımak istiyoruz. Bu sektöre girişiniz nasıl oldu? Sizlerden dinleyelim.
Peki. PAŞALI Otomotiv 1992 yılında kuruldu. 1992-95 yılları arasında yedek parça satışıyla başladı. Daha sonra 95'ten 2016 yılına kadar Fiat yetkili servisi ve bayisi olarak hizmet sunmuş bulunmaktayız.
Hı hı.
Ardından 2016 yılından 2018 yılına kadar da hala faaliyetini sürdürdüğümüz Bosch araç servisi, Bosch Car Servis olarak faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Devam ediyorsunuz.
Aynen.
Evet.
Hı hı.
PAŞALI Otomotiv olarak neler yapıyorsunuz?
PAŞALI Otomotiv olarak her marka model araca bakım onarım hizmeti sunuyoruz. Periyodik bakım, daha sonra fren, motor, klima sistemleri, elektronik arıza sistemleri hepsini yapıyoruz. Bunları da Bosch güvencesiyle, Bosch çatısı altında yapıyoruz. Bosch yedek parçaları kullanıyoruz. Bosch Car Servis olarak dediğim gibi tekrardan faaliyetlerimizi aynen hizmetlere devam.
Hizmetlere devam ediyorsunuz. Her türlü aracın her türlü bakım ve onarımını yapıyorsunuz.
Evet, bakımını aynen. Üstelik şunu da belirteyim.
Lütfen.
Üretici garantisi de bozulmuyor araçların. Dikey motorlu geçiş kanununda devletimizin böyle bir hakkı var.
Hı hı.
Yani yaptığımız bakım onarımların kesinlikle garanti çerçevesinde ve kendi üretici garantisi araçların bozulmuyor.
Evet. Peki nelere dikkat ediyorsunuz burada hizmet verirken?
Hizmet verirken nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle şeffaf olmaya çalışıyoruz. Gerekli olan parçaların ilk önce tespiti yapılıyor. Daha sonra müşterilerimize kendimiz anlatıyoruz, sunuyoruz. Arzu ederlerse de değiştiriyorlar. Yani marka imajına ve burada yapmış olduğumuz faaliyette gerçekten bu tabii herkes söyler ama dürüstlük felsefesinde yani hizmetlerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu çok önemli.
Evet. Peki biraz sektördeki farkınızdan bahseder olursak Furkan Bey, az önceki saydığımız unsurlar PAŞALI Otomotiv'in tercih sebeplerini ortaya çıkarıyor mu?
Kesinlikle öyle. Burada en önemli nokta şu, Bosch gibi kurumsal bir firmayla çalışmak. Çünkü
Kesinlikle.
her marka model araçtan araba geldiği için Bosch'un yıllara dayanan bir altyapısı var araçlar üzerinde ve dünyanın da en büyük Yedek parça üreticisi aynı zamanda, üreticilerinden biri. Mevcut sıfır araçların üzerinde fren sistemleri, filtre sistemleri, elektronik sistemlerin birçoğunun patentini zaten Bosch veriyor üretici markalara da. Bu anlamda Bosch'un donanımı çok yüksek. Yani bu birazcık daha bizi diğer servislerden ayıran özellik.
Evet.
Bosch'un düzgün altyapısı bizim de yıllardan gelen bir ustalarımızın içeride tecrübe ve ben teşekkür ederim.
Tecrübe. Teşekkür ediyoruz o zaman sizlere.
Çok sağ olun.
Değerli bilgiler aldık. Başarılarınız daim olsun diyelim.
Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler.